İstanbul'a veda. Aşık olmadan gideyim.
Ölümü bekleyenler burada.
Dayım günaydın, hayırlı işler. Hayırlı işler. Ya çok güzel görünüyorsunuz ya. Bay bay Geyikli. Ayvalık, Ayvalık. Güzel İzmir.
Elveda diyecek kadar cesursan hayat seni yeni bir merhabayla ödüllendirirmiş de bizim elveda tilki ile kürkçü dükkanı misali.
İstanbul'a kısa süreliğine veda. Tekirdağ, Kumbağ, Uçmakdere, Şarköy, Eceabat, Balıkesir'in köyleri ve İzmir olmak üzere eski yoldan uzun turumuz başlıyor.
İstanbul'dan çıkışı hızlandırmak ve biraz da düşük enerjimin yükselmesi için Kuzey Otobanı'na girdim ama o da ne?
Dünyanın hiçbir yerinde bir otobanda böyle ters giden araç göremezsiniz.
Jet ski transferleri Yunan daha ucuz diye Edirne sınırına akın edenler ve ehliyet peşinde olanlar.
Vay be, ağır vasıta aracı için bir sürücü adayını ilk kez görüyorum.
Yunan sudan ucuz diyorlar ama Kumbağ'da su beş liraydı, beş.
Ve bir su içtim, beş lira bu su. Nestle'nin İstanbul'da on beş liraya, bazı mekanlarda yirmi liraya içtiğimiz suyunu şurada ufak marketten sadece beş lira karşılığında satın aldım. Ve yaklaşık ortalama kırk kilometre hızla bir saat süren Uçmakdere yolu başlıyor. Bu önümdeki araç da buranın yerel ulaşım araçlarından, köylünün su motorundan bozmadır. Böyle saatte hızı en fazla yirmi yirmi beş kilometredir. Köylünün hem yük taşıyıp hem de böyle kısa mesafelerde iki kişi ulaşabileceği bir taşıma kapasitesine, kapasitesine sahiptir. Bakınız, Dayım ve teyzem gidiyorum. <laughs> Canlarım benim ya.
yüz elliden fazla virajıyla Uçmakdere yolu, cırcır böceklerinin fonuyla çek sağa, uzan otlara şöyle, öyle hiçbir şey yapmadan saatlerce yat hissini uyandırıyor insanda.
Köyde yalnız çıt ses yok. Zaten öyle çok nüfus olarak da kalabalık bir yer değil Uçmakdere. Yani taş çatlasın yirmi otuz evin bulunduğu bir köy. Ama önceki gelişlerime göre incin top oynuyor.
Buradan her geçişimde şurada durmazsam olmaz.
Benim seyir terası burasıydı galiba. Evet, burasıydı. Buradan geçerken lütfen gelip şu uçurumdan bu doğal güzelliği izleyin. Deniz uçsuz bucaksız. Yeşilin her tonu muhteşem. Aşık olmadan gideyim.
Aşkımızı yüreğimize yazalım gençler, sağa sola değil.
Buraya bir hayırsever ne yapmış? Çeşme yaptırmış. Akıyor mu belli değil ama Allah aşkına ya, şu üstünün haline baksanıza. Saygıdeğer gençler, aşkınızı çeşmeye yazmayın. Hayatınıza bir gül seçin, o gülü ömrünüzün sonuna kadar hep koklayın lütfen. Çeşmeyi açık bırakmayın. Tamam, çeşme kapalı da şu spreylerle yazılanlar dağlara bile yazılmış ya yazı.
Detaylar dikkatimizi dağıtmasın.
Buranın en sert sol virajı ve birazdan da en sert sağ virajı gelecek. Huzurlarınızda o meşhur viraj. Hatta bunu böyle bayağı onla, onla inmek lazım. Kaskın vizörü açık, bu bir risk. Özellikle kırsal alanlarda. Örneğin burada iğneli çamlar, çam ağaçları çok. Ne olur? Arı bolca bulunur.
Kaskın vizöründen arı ya da haşere girmemesi için aslında vizörü kapalı tutmak lazım ama o zaman da işte o kokuyu ve biraz da cırcır böceklerinin sesini şu şekil kaçırıyorsun. <laughs> Bir fanusun içinde gitmektense vallahi risk alıyorum. Geçsene abi şeridine. Aa.
Bu seyir kafede bir sade Türk kahvesiyle mola verip yola devam. İnsan buralarda kahveye de, virajlara da doyamıyor.
Memleketimiz cennet. Dört bir köşesi. Bazen arkadaşlarım diyor işte şu vize işini hallet de oraya buraya kaçalım motosikletlerle. O da ilgi çekici bir etkinlik ama ya doyabiliyor mu insan vallahi şu güzelliklere, şu cırcır böceklerinin sesine, şu yeşilin her tonuna doyamıyor insan ki böyle beş sene hiç motosikletin üstünden inmesek bitiremeyiz bu güzellikleri. Gez gez bitmez. Ve Uçmakdere merkezdeyiz. Burası da o virajlı muhteşem yolun merkezi. Burada biraz daha böyle ev sayısı fazla. Bir beyaz yakalı pılını pırtını toplayıp buraya yerleşmiş, çok belli. Mutluluğu yakalamış. El arabasıyla da işini yapıyor.
Bazen sevgiliye güzel sözler söylemek yerine bir bakışla tüm aşkınızı anlatırsınız ya. yedi yüz kilometrelik sürüş aşksa o delici bakışlarda işte yolun kalan bu kısmı.
Yok böyle bir güzellik, yok yok. İnsan her beş yılda bir yaş yaşlanır buralarda.
Tabii hani huzuru seviyorsanız, sakinliği seviyorsanız, bana bir plastik terlik, koca yaz boyunca bir şort yeter diyorsanız.
Daracık sahil yolu, müreftenin huzuru, ot biçen köylü, kentsel dönüşüme direnen o evler yok mu o evler?
Bunun gibi böyle zamana karşı direnen evler var, eski evler. Belki maddi yokluktan, belki de keyiften böyle evlerin yapısı değişmiyor. Zamana karşı direnen evler diyorum ben onu. Kentsel dönüşüm adı altında değil mi, o yerleşim yerinin çehresi, güzelliği maalesef gidiyor.
Şarköy'ün enfes köftesinden tattıktan sonra istikamet Çanakkale.
Yol bayağı bozuk. Bazen koltuğun sertliğini hissetmemek adına ayakta sürüş de keyifli oluyor.
Şu ayçiçek tarlalarında durup nasıl bir selfie çekmedim diye pişman oldum. Neyse, seneye artık. Yıllar bu Goldwing gibi hızla akıp gidiyor ne de olsa. Ha bir de bu kasksız kardeşimiz.
Çanakkale'li bir motosikletçi kardeşimiz aynı şeritte en az doksan kilometre hızla sollama yaptı. Oldu mu? Olmadı.
Tünelleri geçip eşsiz koyları izleyip Eceabat'a ulaştım. Öğretmen evinde bir gece kalacağım.
Rezervasyon yapmadan çıktık yola. <laughs> Sabancı Öğretmen Evi'nde maalesef boş yer yok.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde derler ya.
Te-
Kanalını göstersene abi. Efendim anne.
Kanal?
Aha.
Kanalı da göstereyim ya.
Oo bak bu kamerayı ben biliyorum. Çok pahalı. GoPro değil mi abi? Pahalıdır abi.
Büyüyünce motorcu olacak mısın?
Evet.
Ne alacaksın?
Ya bunun gibi ya da R yirmi beş veya R yedi.
R yirmi beş. Bak kanal böyle bir kanal.
Abi bizi de çeksene, gönder abi.
Nereye göndereyim?
YouTube'a.
Tamam olur.
Oğlum sekiz bin takipçisi var. Ay abonesi var. sekiz bin sekiz yüz.
İnternetim yok abi ya.
Şu an ta- şeyde misin abi, videoda mısın?
sekiz bin sekiz yüz. Çok mu sekiz bin?
Evet abi.
Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun.
Abone olup like atmayı unutmayın abi.
Hadi hayırlı işler.
Abi arkadaşlar.
Görüşürüz, dikkat edin.
Sen de abi. Sen de abi.
Yarım saatlik bir araştırma sonucunda bir yer bulduk tabii ki.
Geceliği bin iki yüz elli liradan denize sıfır bir otele yerleştirin. Heh bak şu plajda sessiz gibi ha. Sezonu Eceabat'ta açtım. Göbeğimde maşallah. Ee, neyse.
Burada güzel bir abimizi daha tanıdık. Erdoğan abi buranın sahibi. Papatya Kafe'nin sahibi.
Vallahi burada hayat güzel. Yani burası e, cennet köşelerinden bir tanesi.
Buralı mısın abi?
Buralıyım.
Doğma büyüme.
Doğma büyüme buralıyım.
Gitmedim hiç başka yere.
Ee, başka yere gitmedim ya. Yani ölümü bekleyenler burada. <laughs> Daha Türkçesi. Abi üç yüz altmış günün altmış günü kalıyormuş.
Beş gün.
Yani üç yüz gün esiyor. Yıllık üç yüz gün esiyor. altmış gün kalıyormuş. Peyderpey. Ama biz çok seviyoruz. Yani şimdi böyle bir havanın Temmuz ayında böyle bir yerde bu şekilde oturmak mümkün mü?
Ertesi sabah Eceabat İskele'den Çanakkale'ye geçtim.
Sağ taraf. Arka tarafına mı? Yanına. Görüntüyü yaklaştıracağım ve umarım rahat görürsünüz. Bir çift kumru trafik ışıklarının en tepesine yuva yapmış. Dayım günaydın, hayırlı işler. Mahsule mi? Tarlaya. Tarlaya mı? Kolay gelsin dayım. Ve sabah sabah da bir çobanımız, değil mi? Mini sürüsüyle gidiyor. Hayırlı işler. Bu helikopter ne helikopteri? Aha, orman söndürme. Üzerinde Rusça yazı da vardı. Ah güzel memleket ah. Hemen boşluk bulunduğunda böyle betonlaşır. Şuraya bakın. Bir de buraya bakın. Şuraya bir daha bakın. Güzel bakın çünkü kalmayacak yakında. Ve şuraya bakın. Bu yolları böyle bisikletlerle de gezenler var. Helal olsun vallahi ya.
Kumrular, koyunlar, helikopterler bu sene Leyleği havada gördük resmen.
Burada da başka bir güzellik var vallahi. Bir çift leylek elektrik direğini yavrulamış. Ya çok güzel görünüyorsunuz ya. Canlarım benim ya. Sol tarafta pirinç tarlası değerli izleyenler.
Buralarda böyle düz sulak arazi bulunduğunda yetiştirilebilen bir ürün. Orada da su pompasını gördünüz sol tarafta. Sağ tarafta pirinç.
Sağda ayçiçekleri görünce selfie isteğim bir an geri geldi ancak yok ya, neyse yola devam edelim.
Günaydın. Günaydın canım ciğerim. Abicim size ne oluyor sabah sabah ya? Geyikli yolunda durduğum çeşmedeki yazıyı okuyabiliyor musunuz? bin dokuz yüz altmış beş yılında yaptırılan bir çeşmenin yanındayım değerli izleyenler. Bu çeşme vakti zamanında Köy İşleri Bakanlığı tarafından yaptırılmış. Köy İşleri Bakanlığı, bakın başkanlığı değil. O dönem köylerimiz ne kadar önemli ki adına bakanlık var.
Bir Türk kahvesi de Geyikli'de içildi. Modum mis gibi oldu. İnsan küçücük şeylerle mutlu olmalı. Bak şu bulut gibi.
Tam tepemizde bir yağmur bulutu var. Yağsam mı, yağmasam mı diyor. Güneşi gölgeliyor ve biraz da serinlik sağlıyor. Hop, bitti bulut. Sen serinliği unut. Neden kaptırmıyorsun, neden hızlı gitmiyorsun diye soran olabilir. Bir, yolu kaçırıyoruz. İki, şu anlık yakıt verisine de hemen bir açalım, dönelim. Anlık şu anda dört nokta üç litre yakıyor yüz kilometre hızda. Şehirler arası yollarda maksimum yüz yüz on kilometre hız yaptığımı hatırlatıyorum. yüzden sonra, yüz ondan sonra bir de arka çantamız var. Top case. Bir de kıyafetlerimin olduğu bir çanta bağladım. O da bayağı bir yelkenleme yapıyor. Ayrıca en önemlisi yolu kaçırıyorsunuz. Yani yüz otuz yüz kırkla giderken bir, bir mücadele içindesiniz. Motosikletle rüzgardı, terekli kaskın, ee, değil mi, kafanızı savurması, işte yol durumuna bakıyorsunuz. Bir de eski yol olduğu için e, kapalı bir otobanda gitmediğinizden ötürü herhangi bir yerden araç ya da yaya hayvan çıkabilir. Kırsal bir alan burası. Bir de yakıt tabii ki. Bakın doksan kilometre hızla gidiyoruz. dört nokta üç. Birazcık kapatalım. Anlık veri mi bu? Anlık veri değil galiba ya. Bir dakika pardon. Heh. üç, dört nokta iki. Şimdi birazcık kapatalım bakalım kaça çıkacak.
yüz, yüz on, yüz yirmi altı buçuk litre, yüz yirmi beş yedi litreye yaklaştı. yüz otuz yedi litreyi geçti. yüz otuz beş yedi buçuk litre böyle gidiyor. Bir de tabii işte yolla uğraşıyorsunuz ya, böyle yarışır gibi keyif almıyorum ben. Zaten eski yoldan e, gelme maksadımız da bu. Kıymetli izleyenler, Balıkesir il sınırlarındayız artık.
Buraların mobileti meşhurdur. Ah, bir de kask kullanımı olsa. iki bin yirmi üç yılında seksen dokuz binin üzerinde motosikletli kazaya karışmış. Bu kazalarda maalesef yüz yedi bin yedi yüz yirmi beş vatandaşımız yaralanmış. bin üç yüz bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Motosiklet kazalarında en fazla yüzde kırk dört yandan çarpma, yüzde yirmi devrilme, yüzde dokuz savrulma, takla atma ve arkadan çarpma yaşanıyor. Ölümlerin yüzde yetmiş sekizinde maalesef motosiklet sürücüleri kusurlu.
Ayvalık, Ayvalık, güzel Ayvalık.
yirmi dakikalık iyot terapisinden sonra Bergama istikametine doğru sürdüm. Mavinin, yeşilin en güzel tonlarını armağan ediyor gibiydi doğa.
Kardeşim sağ ol, size de. Ve sağ tarafımızda güzel İzmir. Bu Alsancak'ın havası hep denizde olur, baksanıza. Oh. <laughs> Dayım aman kapmasın su seni, aman dayım aman.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.